Ben ateistim. Allah yoksa şu dağları kim yarattı? Doğru. Erkeksin sen, abartmıyor musun? Yetimim ben, vurma bana. Yetim piç. Sakat kal inç. Yetim kızı. Çok sarhoşum, karımı döveceğim. Allah'ım ne olur bana vuramasın. Aa, vuramıyorum. Allah'ım çocuğum milletten kurtar. Elim yandı, seni bıraktım. Anne kuzusu. Hı, değilim bir kere. Kızım, gitme. Gideceğim. Tarık ne yapıyorsun? Anne. Aç kapıyı. O adamla evlenmem. Kırarım. Allahım beni kurtar. Oğlum dısarız çok kötü. Gitme. Git kadın. Aa, aa öldüm Annemin hayali. Evde çay yoktu çay demleyemiyorum Gittim çay aldım. Artık demliyorum Hadi çay vakti. ünlü pop sanatçı öyle bir şey dedi ki. Çekmeyin. OHA Yok burada çocuk izliyor ya Allah fena. Ben fakir bir insanım bana para verin. Hayır git fakir. Tamam. Çok fakirim artık. Sen o adamsın. Oh. Ben fakir bir insanım bana bir iş bul. Hırsızlık yapmaya ne dersin? Şeytansın sen. Dost değilsin. Şeytansın. Bu evi soyacağım. İstersen çalma Allah çarpabilir. Allah'ım tövbe o da ney? Tarık ben hamileyim. Hayır! Kimden o çocuk? Senden. Aşkım beni bırak sen git. Sen ölürsün ölürüm. Patlıyor. Gidiyorum o bütün aşkıma. Unuttum seni unuttum yılbaşı parti verdiği var. Bak, özürlü. Ne, ne oldu baba ya bir şey dinler. Müzik dinliyorum git başka yerde kıl. Öyle deme yavrum. Of ya ha. Allah'ım kızım ıslah eyle. Arkadaşlarım her gün tiktokluyordu. Ben çok yalnızdım. Ta ki tiktok yükleyene kadar. Durumumuz çok kötü. Allah'ım bize bir kapı aç. Allah'ım kurtulduk. Okula gitmiyor musun lan sen? O mı sık ne Ya sikerim okulları. Ne, ne dedin Sikimden. sen? Ne dedin sen? Gel buraya baba. Sebze yemek, süt içmek, tor yapmak, meyve yemek. Beşinci sıra. Kör müsün be kör müsün? Körüm. Mesela nasıl görürsün? Anlatsana biraz. Bu bir kaç mesela? Kaç? Allah'ım ben Allah barışmak istiyorum. Bu, Başka bir şey istemiyorum. Beni çok sevsin istiyorum. <laughs> ya susarınız gerizekalı. Allah benim doğamı dinliyor şu an. Ne yapıyorsun güzel çocuk? Yabancılarla konuşma dedi annem. İstersen bir daha düşün. Hadi gidelim. Anne. Fatih'in boğazına bir şey kaçmıştı. Çok endişelenmiştim. 112 aradım. Öldü ama olsun. Teşekkürler 112. 3 ay ömrü kalmıştı. Ne yapsam mutlu edemiyordum onu. Sana telefon aldım kardeşim. Geber bırak amına kutu. Allah'ım keşke bir güzel sanatlar okuluna gidip gitar çalabilseydim. Keşke peşimden gitsin, keşke de yardım çalışsaydım. Fatih boş zamanlarında çamaşır asmayı çok severdi. Boş zamanlarında çamaşır asmayı çok severim. Sirkileme Rus bir yeter. Seni asarız işte. Bırak hikmet mi? Gel gel, rahat Oha, yeni sevgilisi daha güzel. Hayır saçmalama, 1.20 boyu var. Senin kaç? 1. <laughs> ya Berke çok tatlısın ya. Bence <laughs> Ben arayacağım seni bir saniye. Bana Musa şey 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 sakin mi? ol. <laughs> sakin ol. Ambulans yok mu? Ambulans yok mu? <gülüyor> <işte>. <gülüyor> Salak. <Ambulans> yok mu? <laughs> ne vuruyorsun be? Ne vuruyorsun? Bana babam bile vurmuyor bak. Anne sınavdan 10 almış. Bring the action. When in the club. Annem çok iyi bir kadındı. Bizleri çok severdi. Canım anam. Annelerimize her zaman sahip çık. Ödevler yapıldı bu. Mama ile kirlenmek güzeldir. Anneciğim. <laughs> geç geç sen içeri. Lan onun da ne bırak abi. Geç Kızım aşığım ben o çocuğa diyorum. Offsite öğrendim ben onun için. Offsite mi ne? Bana mı soruyorsun? Geri mısın sen? Offsite halkın kendi kendini yönetme biçimi demektir. Kızım ben küçükken sarışmışım tamam mı? Ondan sonra babam gitmiş. Demli çay kafamdan aşağı dökmüş gerizekalı. zekalı. Sonra ben bir esmer olmuştu. Ben İvan Eserti falan... Doğa çok güzel. Çiçekler, böcekler. Ama buraya biri sıçmış. Kim sıçtı lan buraya? Kim sıçtı? Anne ne yapıyorsun? İyiyim anne bende ne yapıyorsun? Bir dakika anne. Aşkım ne yapıyorsun? Yerim sen nasıl? Dur bir saniye. Fikri ne oldu amına kodumun çocuğu ne oldu? Rahat bırakın beni gelmeyeceğim. Buse bizi kızdırıyorsun gelir misin? Gelmeyeceğim bırak beni. Lan bir buraya. Geliyorum baba. <laughs> Türk'ün Burger kimde intihanı. Ona bir tane Whopper man. Whopper <laughs> man. <laughs> Her gün içiyordu. Nefesi kokuyordu. Çocuklarını dövmekten geri kalmıyordu. Hangi kanal abi bu? Amına <laughs> Kızım niye ağlıyorsun? Kızım niye ağlıyorsun? Kızım niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun? Pardon bakar mısın? Burası Sırat Köprüsü değil mi? Ben buradan geçmem yalnız. Eski sevgilimi hatırlatıyor burası. İsmi Fırat. Hayır geçmem canım. Benim dünyayı yoldayım ya. Bir öğretmen olarak öğrencilerim hiçbir şekilde şiddet uygulamadı. Ahmet dur. <laughs> Ahmet dur diyorum. gel. <laughs> Kızım canım öyle istediği kadar iç rahatlatıcı bir cümle yok. Kız bu çamaşırları niye toplamadın sen? Canım öyle istedi. Canım nasıl çağırırım sana kafan? атин артин каптан арсин каптан